Evet, Taipei Pokemon Center'dan aldığım kartları açmaya devam ediyorum. İçeride gezerken şöyle üzerinde Pikachu'nun olduğu kalın bir kart destesi gördüm ve merak edip aldım. Ama baştan söylüyorum, hay almaz olaydım. Bir önceki videoda Gengar açtık, ne bok olduğunu gördük. Bu da büyük ihtimalle aynı bokun laciverti abi. Al işte, bak içinden bir sürü balk çıktı. Hay kafama s**. Bu ne ya? Bak burada geç bunları. Şunu bir açayım bakayım. Bakalım bir sürü abidik gubidik gene kart çıkacak içinden, lanet olsun ya. Şöyle baştan bakalım. Pikachu E X. Ulan bu bile çakma gibi duruyor ya. Bu ne? Bütün elektrik Pokemon'larını koymuşlar buraya. Yok abi bak canım sıkıldı ya. İki videodur üst üste salak salak kutular alıyorum. Moralim çok bozuk abi. Şuna bak, bir sürü trainerlar, enerji kartları. Bu ne a**ayım ya? Bu ne? Al şunlara bak. Patates hepsi. Geç. Şu Pikachu bile olmamış ya. Geç.